Merhabalar sevgili hocanlar, selamünaleyküm hepinize. Bugünkü konumuz klimalarla ilgili. Bende de malumunuz bildiğiniz gibi klimalı 70'lik enjeksiyonlu bir Uno mevcut. Daha önce de birkaç video çekmiş idim aracımla ilgili, Uno'larla ilgili, özellikle enjeksiyonlu Uno'larla ilgili faydalı olabileceğine inandığım videolar çekmiştim. Şimdi bugünkü konumuz klimalar. Malum havalar artık ısınıyor yavaş yavaş. Bahar geldi. Yaz aylarına geldiğimiz zaman malum klimalara ihtiyaç duyuluyor. Özellikle kıyı şeridinde oturan Unocanlar için. Ben Antalya'da oturuyorum malumunuz üzere. Antalya ve Adana gibi Akdeniz illerinde, Güneydoğu ve Akdeniz illerinde özellikle klimasız araca binilmiyor. Klima şart. Şimdi Uno'ların klima durumlarından bahsedecek olursak arkadaşlar, dediğim gibi benim aracım klimalı. Yalnız sizler de böyle mi bilmiyorum ama benim aracımın kliması normal yeni nesil araçların klimaları gibi aman aman böyle çok büyük yüksek performanslarda soğutmuyor. Sizlerinki de öyle mi bilmiyorum. Bunun tabi sebeplerini araştırmak lazım. Varsa eğer öyle bir problem. Benimkinde öyle bir problem var. Yani problem de şu, klima ne böyle çok soğutuyor ne de içerisi, aracın içi sıcak oluyor. Orta hali. Yani üşümüyorsunuz da klimadan dolayı. Sıcaktan dolayı da terlemiyorsunuz. Tam normal bir sıcaklık elde ediliyor içeride. Terlemiyorsunuz, üşümüyorsunuz da. Öyle bir durum söz konusu. Benim klima sizlerde de öyledir. Buradan üflüyor. Şu yan menfezlerden üflüyor. Sizlerde de öyledir. Ama benim Face'ten falan bizim kulüpten takip ettiğim kadarıyla bazı arkadaşlar buradan sıcak, örneğin klima çalışmıyorken kışın sıcak kaloriferi açıldığı zaman buradan sıcak üflemediği, araçlarının soğuk üflediğinden bahsediyorlar. Buradan değil de şu yanlardan sıcak üflediği ve üst işte cam bölümünden sıcak üflediğinden falan bahsediyorlar. Bilmiyorum bir arada ne tür bir farklılık var. Benimki buradan da sıcak üflüyor. Diğer yerlerden de sıcak üflüyor kaloriferi açtığım zaman. Örneğin benim bu düğmem çalışmıyor. Bununla ilgili nasıl bir Düzeltme yönüne nasıl bir faaliyet yapabiliriz? Bu konuda bilgisi olan arkadaşlar varsa bana yazarlarsa sevinirim. Bu çalışıyor. Bu çalışmıyordu daha önceden. Bunu yaptırdık musluğunu değiştirmek suretiyle ama geçenlerde yine bahsettim. Kalorifer musluğumun bağlantı yerinin dibinden antifriz kaçırdığını, silikon sürdüğümü ve kaçırmanın kesildiğini zannetmişim ben. Kesildiğini söylemiştim ama kesilmemiş. Arkadaşlar, kalorifer musluğu burada. Gördüğünüz gibi. Bakın o hangisi? Evet. Şu üstteki vida, parmağımın dokandığı şu üstteki vida, gördüğünüz gibi. O gördüğünüz vidanın oradan kaloriferin sıcağını açtığım zaman, kaloriferi soğuğa aldığım zaman, musluğu kapattığım zaman sıkıntı yok ama sıcağını açtığım zaman antifriz kaçırmaya devam ediyor. Ya onun dibindeki o-ringi lastiği yıprandığı için kaçırıyor ya da <clears throat> kalorifer peteğinde bir kaçak söz konusu olabilir. Ondan kaçırıyor olabilir. Onu göstereceğiz. Eğer öyleyse komple kalorifer peteğini değiştireceğim ki musluktan ziyade peteği değiştirmekte fayda var. Musluğuyla beraber zaten üzerinde musluklu petekler satılıyor. Yenileri 300 ile 500 TL arası marka marka fiyatlandırmışlar. Ben de diyorum ki peteğini alayım komple musluğuyla beraber değiştireyim. Sadece musluğu değiştirmekle uğraşmayayım. Sonuçta o petek de kullanıla kullanıla belli bir yıpranmaya, eskimeye maruz kalmıştır. Yani komple değiştireyim ki kafam rahat olsun diyorum. Petekle birlikte. Dediğim gibi konumuz klima. Klimadan devam edelim. Ben bahsettiğim gibi klimadan öyle çok aman aman bir soğuk gelmiyor. Tabi gazın eksilmiş olabilir. Gazı tamamlatmak gerekebilir. Ya da o üflediği menfezlerde bir tıkanıklık olmuş olabilir. Ondan dolayı çok iyi soğuk üfleyemiyor olabilir. Onun dışında arkadaşlar edindiğim diğer bir bilgi, bizim klimalı unolar ile klimasız unoların radyatörü arkadaşlar, su radyatörü gördüğünüz, bilmeyen arkadaşlar için, bilmeyenler varsa göstereyim. Bu gördüğünüz radyatör arkadaşlar klimalı unolar ile klimasız unolarda farklılık gösteriyor imiş.
Belki bileniniz vardır ya da yoktur. Bilmeyenler için yine ek bilgi olmuş olur. Klimalı Uno'ların radyatörü farklıymış arkadaşlar klimasız Uno'larla. Yani klimalı Uno'nuz olup da radyatörünüzü değiştirmeniz gerektiği zaman klimalı Uno'lara uygun radyatör bulmanız gerekiyor. Benim en son edindiğim bilgi bu. Ama diğer bir edindiğim bilgi ise klimalı Uno radyatörü bulmak piyasada çok zormuş, hatta imkansız diye duydum. Bulunamayabiliyormuş. Peki bulunamadığı takdirde klimasız Uno radyatörü taksak ne olur diye soracak olursanız sanırım şöyle bir problem olur. Tam bir bilgim olmamakla beraber soğutma, yani klimayı açtığınız zaman soğutma performansı düşebilir. Yani içeriye soğuk hava vermesinden bahsetmiyorum. Arabanın hararet durumundan bahsediyorum. Yani harareti düşürmekte araç zorlanıyor olabilir klimasız Uno radyatörü takıldığı zaman. Tabi klimalı Uno radyatörü nasıl şekil tip olarak, klimasız Uno nasıl ki klimasız Uno radyatörü bendeki, öyle dedi usta. Klimasız Uno radyatörü bu şekilde gördüğünüz gibi. Ama klimalı Uno'nun radyatörü şekil şemal olarak, dizayn olarak, marka ve tip olarak nasıl bilmiyorum. Piyasada olmadığı için internetten araştırıyorum. Uno, klimalı Uno radyatörü diye. Birkaç resim ve markaya ulaşılıyor ama ne kadar onda da ulaştığım markaların altında da <clears throat> klimalı Uno radyatörü diye yazmıyor. Sadece Uno radyatörü diye yazıyor. Bu <clears throat> radyatörler marka olarak gerek normal radyatörün gerekse <clears throat> şeyin kalorifer radyatörünün marka olarak en iyi <clears throat> Kale olduğunu duydum <clears throat> ve gördüm yaptığım araştırmalar neticesinde. Ama kaleler biraz pahalı tabi diğerlerine göre. Yani ileride normal su radyatörümü ve kalorifer radyatörümü değiştirdiğim zaman kale mi almalıyım ya da klimalı Uno radyatörümü bulmaya çalışmalıyım bilmiyorum. Bulamazsak da mecburen klimasız Uno radyatörü alıp takacağız. Başka çaremiz yok ama şu an aciliyette olan benim radyatörümde bir sorun yok. Sadece kalorifer radyatörümde dediğim gibi kalorifer musluğunun dibinden, o bağlantı civatasının somununun dibinden antifriz su kaçırdığı için, antifriz daha doğrusu, ben su kullanmıyorum aracımda. Antifriz kaçırdığı için benim aciliyette şu an o var. Yani kalorifer radyatörümü değiştirmek var. Onun dışında aracımda acil bir durum yok. Bir de ufaktan bu gergi bilyesi, V kayışının gergi bilyesinden ses yapmaya başladı.
Gergi bilyesini değiştirmem gerekebilir ileride. Devir daimimizi değiştirmiştik. Devir daimi orada herkes görüyor. Bakın kablonun şu an sarı kabloların alt kısmında olan parça. Elimin altında, parmağımın hizasında. Devir daimi biliyorsunuzdur bazılarınız. Devir daimimizi yeni değiştirmiştik geçen sene. Onun dışında tüp beynimizi değiştirdik. Radyatör, elime dokunuyorum. Fanımızı değiştirdik yeni. Bir yıllık bunlar. Bu da bir yıllık. Tüp beynimiz, tüp depomuz. Arkadaki gaz deposu. O da bir yıllık. Bu da bir yıllık. Fanımız bir yıllık. Devir daim pompamız bir önce gösterdim. Bir yıllık. Bunlar hep yeni değişti. Motor yağımız yeni değişti. 2-3 ay oldu. Zaten antifrizimiz devamlı aracımızda var. Ondan sonra akümüz Varta marka 3 yıllık. Yani bunları da neye anlatıyorum <laughs> ekstradan? Çünkü aracı satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu saydığım sorunlar dışında, yani kalorifer musluğu, peteği ve gergi bilyesi dışında aracın bir sorunu yok. Gayet güzel çalışır. Görevini gayet güzel yerine getiren bir araç. Bir sıkıntımız yok araçtan ama ileride model yükseltme amaçlı değiştireceğiz aracımızı. Aracımız 320 netlesi kamera. Evet. Aracımız 329 binde ve kesinlikle yağ eksiltmesi, yağ yakması söz konusu değil. Araç gayet sağlıklı o anlamda, motor anlamında. Herhangi bir problemi yok. Kalorifer peteği, kalorifer musluğu dışında herhangi bir önemli şeyi yok. Bakın yağ çubuğunu çekeyim. Bakın görünüyor mu net olarak? Yağ eksiltmemiz bulunmamakta. Yağ tam. Yağımızı da SNC Oil 1550 onarıcı yağ olarak koyduk. Bunu da neden koydum? Yağ eksiltti, yağ yaktığı için koymadım. Bu onarıcı SNC Oil onarıcı yağının motor silindiri içerisinde gömleğinde herhangi bir çizik, yıpranma vesaire varsa onları doldurduğu, onardığına dair bilgiler var. SNC Oil yağlarını belki içinizde bileniniz vardır. Ben ona istinaden koydum. Yani herhangi bir yağ yaktığı ya da eksilttiği için koymadım. Varsa bir yıpranma ufak ufak doldursun, tamir etsin diye. Ki vardır muhtemelen. Yani 329 binde araç sonuçta. Yani 25 yaşında bir araba. Bu yaşta arabalardan mucize beklememek lazım. Yani alıcı olacak arkadaşlara duyurulur. Bir değişeni 2-3 parça boyası var. Sağ ya da sol ön çamurluktu yanlış hatırlamıyorsam değişeni aracımın.
Araç genel hatlarıyla böyle arkadaşlar. Yani plakasını yayınlanmaktan da çekinmiyorum. Plaka bu, sorgulatabilirsiniz. Koltuk kılıfı ihtiyacımız var. Onu da alan arkadaş artık kendisi temin eder. Biraz aracımız pis, yıkanacak, temizlenecek. Öyle bir sorunumuz da var. Mesela ne oluyor bu da? Şase numarası falan mı oluyor? Bu numara ne numarası bilmiyorum. Yani aracımız genel hatlarıyla böyle arkadaşlar. Klima probleminde bahsettiğim gibi klimada problem mi o da bilmiyorum da tam yani öyle dediğim gibi arabanın içerisinde üşümüyorsunuz da terlemiyorsunuz da yazın klimayı açtığınız zaman. Çalıştıralım. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek marşta çalıştı araç. Şu an benzinde, enjeksiyonlarda biliyorsunuz 2000 deviri geçtiği zaman kendisi otomatik gaza geçiyor. Teybimiz de yeni. Geçen sene almıştım. Bluetooth'lu, kumandalı teyip. USB kablolu. İsteyen arkadaşlar için, alacak olan arkadaşlar için duyurulur. Gördüğünüz gibi tavanımız gayet yeni. Ön taraflarda herhangi bir çatlak, patlak yok. Herhangi bir deforme yok. Gayet hoş. Buralar kirli, temizlenecek arkadaşlar. <laughs> Onu sakın bir olumsuzluk olarak değerlendirmeyin. Sadece dediğim gibi araba uzun zamandır temizlenmiyor. Ön camlar otomatik. Direksiyonumuz hidrolik değil. Ön camlar otomatik. Sadece direksiyonumuz hidrolik değil. Onun dışında kliması var. Ön camlar otomatik. Vesaire vesaire. Arkada hoparlörlerimiz var. Dediğim gibi koltuk kılıfı ihtiyacı var arabanın. Eskidi, yıprandığı için ben söktüm onları. Satacağım için de, satmayı düşündüğüm için de kılıf almayı düşünmüyorum. Şimdi 2000 deviri geçelim. Şöyle arabamız tüpe geçecek. Evet, çıt dedi. Orada ışıklar yandı, gördünüz tüpün. LPG anahtarının üzerinde ışıklar yandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rolantisi gayet düzgün. Motor soğuk olduğu için şu an rolanti biraz yüksek. Motor ısındığı zaman 900'e düşüyor arkadaşlar rolantimiz.
Üflemeyi açtık. Bakın klimayı da açtık. Kliması şu an çalışıyor. Tabii klimayı açtığınız zaman fan direkt soğutma fanı sabit çalışır bunlarda. Yani en azından benimkinde öyle. Diğer başka Uno'larda nasıl bilmiyorum da fan direkt çalışır klimayı açtığımız zaman. Şu an klimamız çalışıyor. Kapatalım. Klimamızı kapattık. Devir yükselir. Şimdi otomatik evet. Rolanti sensörü tekrar ayarlıyor devri kendisi. Dediğim gibi motor soğuk olduğu için rolanti ilk etapta biraz yüksek. Motor ısındığı zaman rolanti 900'lere normal seviyesine geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konumuz klimaydı. Dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Benim Uno'mda klima performansı bu. Ne üşüyorsunuz ne de terliyorsunuz yazın araç içerisinde çalıştırdığınız zaman. Diğer Uno kullanıcı, klimalı Uno kullanıcı arkadaşlar da bu konuda görüşlerini bildirirse onların klima performansı nasıl? Aynı benimki gibi mi? Benimkinden daha mı iyi, daha mı düşük? Bunu merak ediyorum doğrusu. Diğer klimalı Uno kullanıcı arkadaşlarım bu konuda araçlarla ilgili klima performanslarını bildirirlerse memnun olurum. Arkadaşlar aracımızı dediğim gibi satmayı düşünüyorum. 42.500 şu anki fiyatı. 42.500 lira istiyorum arkadaşlar araca. Normalde klimalı Uno 45.000'den aşağı yok piyasada. Klimalılardan bahsediyorum özellikle. Uno 70 S XIE olarak sahibinden.com'a vesaire yerlere bakarsanız 45'ten aşağı klimalı Uno yok arkadaşlar. 42.500 pazarlık payımız var. Almak isteyen arkadaşlar bildirsin, yazsın lütfen. Aracımız bu. Söyleyeceklerim, klima ile ilgili söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Konumuz klimaydı zaten. Klima radyatörüydü. Dediğim gibi klimalı Uno'ların su radyatörü farklı imiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Anlatacaklarım bunlardan ibaret. Hepiniz Allah'a emanet olun. Herkese tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum ve videolarımızı yayınladığımız oğlumun adını açmış olduğum Hüseyin Eren YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi rica ediyorum. Tekrardan Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.